Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosundan daha sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl e, modlar yapılır ve skinler indirilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar yanında gördüğünüz gibi Minecraft Play Store uygulamasını lazım bize. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Minecraft Play Store yazacağız. Ve yukarıda çıktı zaten. Bakın arkadaşlar, gerçi e, burada böyle çıkıyor. Bunu e, indireceksiniz. Açalım arkadaşlar, biz indirdik zaten. Buradan gördüğünüz gibi bunlar çıkacak. İlk önce skin indirmeyi göstereyim. Karakterlere basacağız arkadaşlar. Buradan mesela hangi karakteri indirelim? Bunu indirelim arkadaşlar. Yük diye basacaksınız. Minecraft P'ye basacaksınız arkadaşlar. Reklamı geçeceğiz. Minecraft aç. Çok kolay arkadaşlar. Sadece bu uygulamada oluyor ama. Gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açılıyor. Ve açıldı. Buradan profile basacağız arkadaşlar. Buradan karakter oluştura basacağız.
Bir dakika arkadaşlar, birazcık bekletiyorum daha yeni girdiğimiz için.
Aynen. Buradan karakter düzenleye basacağız arkadaşlar. Buradan aynen alındıya basacağız.
Biz daha önce indirmiştik arkadaşlar biraz. En altta çıkar.
En altta çıkması lazım. Aynen Kaan. Kaan çok indir. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi çıktı. Ve şu an bunu aldık. Bu kadar arkadaşlar, çok kolay. Şimdi ben Kaan'a vereyim arkadaşlar. Kaan size bir tane ev şeyi indirsin.
Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft'tan çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar yine Minecraft P ustasına giriyoruz.
Aynı, aynı uygulamaya.
Şimdi arkadaşlar e, şu altta arkadaşlar mesela bir tane ev yapalım diyelim. Mesela bunu indirelim. E, on milyon indirilmiş. Yapı yükleye tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar e, bir tane dünya oluşturacaksınız. Hangi dünyada olmasını istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Mesela ben şu en üstteki ev dünyasında olmasını istiyorum.
Biz oda açmıştık arkadaşlar.
Buradaki e, yüksekliğini falan seçebilirsiniz. Ben şu anda inşaat ediyorum. Bu otomatik olarak ayarlıyor zaten. Şimdi arkadaşlar hazır diyor, Minecraft aç var, ona tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar açsın.
Çok basit arkadaşlar. Her türlü yaparsınız.
Evet arkadaşlar açılıyor.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi o dünya girdiğimizde e, siz bu kostümü de aldığımızı görebilirsiniz. Garanti olarak. Bir dakika arkadaşlar. İçeri aktarma başladı.
Ve kopya paket saptandı diyor arkadaşlar. Bu skin kostümüymüş. Tamam arkadaşlar. Eve girsin Kaan.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu e, en üst eve tıklıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
En üsttekine indirmiş Kaan. Hangisini indirdiğini unutmuş arkadaşlar. O yüzden durdurduk.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar açılsın. Yükleniyor. Heh, arkadaşlar işte gördüğünüz gibi arkadaşlar o indirdiğimiz ev.
Aynen.
Bakın arkadaşlar, hatta şöyle de gösterelim.
Arkadaşlar başka bir modu ararsanız o modu da in, e, indirmeyi size öğretebiliriz. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hatta arkadaşlar bakın size şimdi kostümümü göstereyim. E, garanti olarak. Buradan videoya tıklıyoruz. E, mesela bunu üçüncü şahıs önden yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu skin'i yapmıştık biz. Arkamızda da evimiz var arkadaşlar. E, şunu hemen düzenleyeyim. Evimizin içini gezdireyim size. Daha arkadaşlar e, evimizin içini şey yapmadık.
Evet arkadaşlar.
Daha doldurmadık. Çünkü daha yeni yapmıştık. Heh, giriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar giriyor. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada merdivenler falan koymuş. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.